Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yeni bir videodayız. Ve yeni bir seriye başlıyoruz. Böyle bir yer. Şimdi oyuna yeni başladık. Neydi? Domatesleri kendi serisi. Tamam. Şimdi herhalde burada sera gibi bir şey yapacağız. Geçmiş zamanlara asla şemsiyeyi temizlemeye yardım et. Oyuncu olabilir. Tamam. Mesela buraları temizleyelim. Bunu temizledik. Az mı? 8 mi? Çok fazla yiyeceğimiz var. Tamam. Sakin ol. Fazla biz yiyelim. Ben yiyeceğim. Yalnızca yiyecek aramak yiyecek kullanmayı çözmek. Çiftlik içi inşa etmeliyiz. Yakınlarda bir dükkan var. Biraz tohum bulalım. Tamam. Şimdi inşa et. Ha. Çiftlik. Buna koyalım. Olur.
I like this.
You already reached the end of the road.
Yol uzundun mu? Zaten yolun sonuna geldim.
You know, I've got better things to do than chat with you.
Yani seninle sohbet etmek daha önemli bir şey var mı? Daha önemli bir şey var. Bakalım. Aa, buradan ihtiyaçlarımız var. Tamam. Bunları nasıl yükselteceğiz? Yükselteceğiz. Bunu yükseltelim mi? Yükselt. Niye olmuyor? Peki şimdi ne yapayım? Anlamadım. Bence bunu yükseltmemiz gerekiyor ya. Ha. Ama şimdi anladım. Burada karargah istiyor. Bakalım. Depo. Ordu deposu. Ha. Yükseliyor bakalım. Bunu temizleyelim. Bunu da temizleyelim. Evet, sona erdi. Tamam. Ben böyle bakalım. Ha, tamam. Arkadaşlar bu arada oyunun adını da yorumlara yazacağım. Bence güzel bir seri olacak. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Benim burada ordu deposunu açalım. Evet, tamam. Şimdi yükseltelim. Kağıt ordusu. Bu ne istiyor? Ne yükselteceğiz? Ölçü. 15 tane alacağız. Depoda 1.
Babacım biz depo derken ben anlamadım ya. Bu oyunda ne yapacağız arkadaşlar? Bilginiz falan varsa yazar mısınız yani? Yol falan mı kötü? Yani evet yani. Evet. Ama çok zor ya. Ha, yük. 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 Şu yolları bir alalım şöyle. Evet, bunları yer değiştirebiliyoruz mu? Evet, evet. Tamam, ben onlarla var. 10 numara. O 61 tane. Ayarlaması çok kolay yetiştiriyor. Evet, depo. Tertemiz. Şimdi ben anlamadım. Hani biz bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Ya bilgisi olan söyleyebilir mi? İşte bak. Ne yapacağız? Sağ falan mı yapacağız? Babacım ne yapacağız bunu? Önce yakınlarını temizle. Arkadaşlar ki sinirimi satıyor. Ya oyuncu. Beni dellendirme. Kolay. Allah'ım ya. Ya önceki yakınlardaki nesneyi temizle. Ya babacım neyini temizleyelim? Temizlenmiyor işte. Ya şuna falan mı? Ya şu olursa oluyor mu? Hep olmuyor. Ya babacığım neyin nasıl değiştiriyor? Böyle mi ya? Yani yakınlardaki nesneyi temizle diyor ya. Arkadaşlar size tekrar dediğim gibi yani bir bilginiz varsa söyleyin yani. Cidden anlamadım ben. Babacım işte neyini temizleyelim? Çıldırtma beni.
Yok ya. Babacığım, biz neyini temizleyelim içindeki? Temizlemedik. Az önce temizlemedik.
I don't want to do any more clean.
Looks like
He.
Probably in a band.
Tamam. He, şimdi tamam. <coughs> Tam bunu yenebiliriz herhalde ya. Bence 100'den daha fazla da. Ben yenebiliriz diye düşünüyorum. Yani. Haydi bakalım.